Hepinize merhaba. Bugün TikTok'ta takipçimizi nasıl arttırabiliriz? TikTok'ta takipçimizi arttırmak için neler yapabiliriz? Bununla ilgili bir şey göstereceğim. Ama bundan önce herhangi bir sosyal medya işiniz varsa, işte Instagram hesabınız kapanmıştır, WhatsApp numaradır falan filan. Bu tarz şeyler için bana bu Instagram adresinden veya videonun yorumlar kısmından çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da söyledikten sonra bir şey daha söylemek istiyorum. Bu tarz videolar ve çok daha yeni, çok daha farklı içerikler gelecek. Bu yüzden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve bir de herhangi bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bunları da söyledikten sonra hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi TikTok uygulamasının içerisindeyim. Bu videoya başlamadan önce, yani nasıl yapıldığını göstermeden önce size şunu söyleyeyim. Arkadaşlar kesinlikle TikTok olsun, Instagram olsun, herhangi bir sosyal medya hesabınız olsun. Bu hesaplarınızın şifresini hiçbir uygulamayla, hiçbir siteyle paylaşmayın. Hesabınız çalınabilir veya hesabınız kapatılabilir. Tehlikeli kişilerine de geçebilir. Bunu size bir uyarı şeklinde söyleyeyim. Şifrelerinizi kimseyle paylaşmadan bu işlemleri yapın. Evet, o zaman videoya başlayalım. Nasıl yapacağız? Şu an gördüğünüz gibi TikTok kullanmadığım için bir hesap açtım. Böyle formalite icabı bir hesap. Buradan size göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi 2 tane takipçim var. 10 kişiyi de takip ediyorum. Önce bu takip edenlerime geliyorum. Siz burada ekran görüntüsü alabilirsiniz. Veya videoyu izlerken yapabilirsiniz. Bunları takipten çıkıyorum. Şu hesapları dediğim gibi ekran görüntüsü alabilir veya video izlerken yapabilirsiniz. Biraz bekledikten sonra tekrar bu hesapları takip ediyorum. Şu şekilde. Tekrar takipten çıkıyorum. Şöyle hızlı bir biçimde. Biraz daha bekliyorum. Bir 5-10 saniye bekleyelim tekrardan. <laughs> Evet, tekrar takip edelim. Evet arkadaşlar, yapacağım ile bu. Bunları takipten çıkıyoruz ve tekrar takip ediyoruz. Şu an gördüğünüz hesapları. Şöyle biraz daha yapalım beraber. Hesaba girdik. Neyse, şöyle bir geri çıkalım. Evet, tekrar takip ediyorum. Pardon, takipten çıkıyorum. Ve şöyle bir kez daha takibe alıyorum. Evet arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra takipçilerimiz yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Hemen o zaman şöyle bir TikTok uygulamasından çıkıp tekrar girelim. Evet arkadaşlar, TikTok uygulamamıza tekrar geri girdik. Buradan hemen şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi az önce sizi takip etmeye başladı şeklinde takipçiler yavaş yavaş bu şekilde gelmeye başlıyor. Şöyle tekrar bir geri yapalım. Şimdi iki tane takipçimiz varken 5'e çıktı. Evet arkadaşlar, bu şekilde takipçiler geliyor. Biraz yavaş geliyor ama yine de takipçileriniz siz ne kadar çok şurada gösterdiklerimi takip edip geri çıkarsanız o kadar geliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi biraz yavaş bir şekilde gelebiliyor. Evet, hatta bu arada şöyle bir daha bakalım. Evet, bu şekilde siz de TikTok'ta takipçi kasabilir ve takipçinizi arttırabilirsiniz. Evet, video bu kadardı. Dediğim gibi herhangi bir sosyal medya işiniz varsa bana bu Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Veya yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolar like atmayı kesinlikle de unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.